Esselamu Aleyküm, merhabalar, merhabalar. Tekrar bugün beraberiz. Bugün sizlere bamya yapacağız. Bizim bamyalar biraz büyük, doğradık bunları. Yurt dışında, Hong Kong'da biz normal hani böyle aradığın küçük bamyaları yok. Buradaki bamyalar büyük. Şimdi neyse siz ben büyük yaparım, siz küçük yaparsınız. Ben bir tuz atıyorum, tuz. İlk başta, ilk işlem doğradım. Ben bamyaları doğradım. Ondan sonra biraz sirke koyacağız. Sirke, az bir biraz sirke koyacağız. Biraz sirke. Biraz sirke koyacağız. Ondan sonra biraz elimizle böyle ovacağız. Şu bu dikenli var ya, dikenleri gitsin diye. Bu şekilde sirke, tuz. Bu şekilde oyuyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Önce temizledim güzelce, zamanınızı almayayım diye. Ondan sonra bu şekilde hiç kırmadan böyle hafif bir şekilde birbirine sürterek böyle bir şekilde hafiften o dikenleri, işte ilaçları falan gider. Ondan sonra yıkıyoruz. Şimdi ben biraz daha devam edeceğim bunu. Şimdi fazla zamanınızı almayayım diye. Ben biraz zeytinyağı koyacağım biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Zeytinyağı al şöyle, zeytinyağı. Efendime söyleyeyim. Biraz hemen göstereyim biraz ben. Soğan şimdi beyaz soğan kullanıyorum yemekler, her zaman söylediğim gibi. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet arkadaşlar, kuzu eti. Kuzu eti ince tarafını doğradım ben. Bismillah. Kavuracağız bunu şimdi. Bakın güzelce kavuracağız. Güzelce iyice kavurmak lazım bunu. Ondan sonra işleme. Evet, gördüğünüz gibi şu anda kavruluyor. Etimiz kavruldu.
Gördüğünüz gibi. İyice et pişmesi lazım. Et pişsin. Bamyayı sosunu sonra vereceğiz. Şu suyu çekmeden suyu çeksin. Çektiği zaman hem etimiz pişer hem lezzetli olur. Hem de sonra sosu verdikten sonra bamyayı katacağız. Şu et pişmeden bamyayı katarsak bu sefer bamyalarımız parça parça olur. Çorba gibi olur. Güzel olmaz. O yüzden tam kıvamında bamya sebze çabuk pişer, et geç pişiyor. O yüzden biz eti önce pişiriyoruz. Eti önce pişiriyoruz. Sonra bamyayı sonra atıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi etimiz pişti. Şu anda salçayı katacağım. Biraz salça katacağım. Gördüğünüz biraz salça katacağım. Salça biraz fazla değil. Bu kadar salça yeter. Tuzu önce ekledim ben. Şimdi soğanla et, tuz önce eklemek lazım. Çünkü az bir su koyacağım. Su, hot water. Sıcak su koyacağım biraz. Dediğim gibi her zaman söylüyorum. Yemeklerde su fazla koymayın. Su fazla koyarsan tadı gider. Önceden suyumuz bir kaynasın. Zaten şimdi atabilir, sorun yok. Önceden bamyayı güzelce yıkadım. Çok güzel yıkadım. Ondan sonra gördüğünüz gibi bamyayı güzel yıkadım. Ondan sonra çok güzel oldu bamyalar. Şimdi ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel bamya olacak. Şahane, gerçekten güzel olacak. Burada da domates, biber doğradım. Domates, biber. Kabuğunu aldım. Evet, şimdi tuz biraz daha atacağım. Tuz az gelecek. Az bir kimyon, az bir kimyon. Kimyon. Ondan sonra bamyada limon olmazsa olmaz. Bamyada limon olmazsa olmaz. Sıkmak lazım.
Ben limonu elimle sıkacaktan iyi sıkarım. Gördüğünüz gibi. Güzel sıkarım. Ama böyle damla su yok bak. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Pişmesini bekliyoruz. Evet.